Kafeteryadayız. Ee, dışarıda o beyaz berelilerin hepsi aşağıda.
Sizi çekiyorlar. He?
Gördüğünüz gibi şu an kar maskeliler e, oto, belediyenin Büyükşehir Belediyesi'nin Ego otobüslerinin içinde de beyaz ma- maskeli insanlar var.
Anlaşıldı. O e, çamurlu plakalı araçlar yok yani.
O e, şeyler var. Mercedes Sprinter'lar var ya filmi camlı onlar var.
O e, şeyler var. Mercedes Sprinter'lar var ya filmi camlı onlar var.
Daha o çamurlu plakalı araçları göremedim.
Daha o çamurlu plakalı araçları göremedim.
Demek ki suç duyurusundaki videolar onların eline de muhtemelen ulaşmış bir şekilde. Onlar da kendilerine göre önlem almışlar. Onlar kendilerine yapılacak bir e, karşı durumu e, şey yapmak istiyorlar.
Şu an gördüğünüz gibi kimliği belirsiz insanlar bizi çekmekte.
E, muhtemelen onlar da belediye işçisidir bugünküler. Onunla ilgili bir operasyon olup belediye işçilerinde e, şey yapacaklar, ispatlayacaklar durumuyla ilgili CHP de bu oyuna düşebilir.
Kar maskeli insanlar da şu an bizim görüntümüzü almaktalar ve bize doğru yaklaşmaktalar.
Doğrudur başkanım.
Doğrudur başkanım.
Ee, şu an o profesyonel kamerayla
Ee, şu an o profesyonel
Ellerinde sopalar da var.
bizi kafenin camından yoldan kamera bize doğru
kamerayla bizi kafenin camından yoldan bir kamera
Gördüğünüz gibi
çekmiş bizi çekiyor şu an.
bize doğru çekmiş bizi çekiyor şu an.
ellerinde sopalarla şu an bizi aşağı çağırıyorlar tehditlerle.
Ne?
Ellerinde sopalarla.
Yeni çay içelim. Çekmeyin. Selolarınızı kapatın.